Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra araba kopyalama hilesi geldi arkadaşlar. Biraz çok uzun arkadaşlar, yapmanız gereken çok fazla şey var. Öncelikle direkt hileyi anlatacağım arkadaşlar. Ee, story moddan free aim'e geçiyorsunuz arkadaşlar. Aim'inizi free aim'e alıyorsunuz. Ondan sonracıma invite only session'a geçiyorsunuz arkadaşlar. Beni çok iyi, iyi dinlemeniz lazım. Kolay ama çok git geli çok fazla arkadaşlar. Arena War'unuz olacak. <coughs> E, Night Club'ınız olacak. Yani her şey var. Bunker, kamyon olacak. Her şey lazım arkadaşlar. Çok iyi dikkatli dinlerseniz tekte yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben tekte yaptım. Biraz geç atıyorum videoyu ama yani yapacak bir şey yok. Haberimiz daha şimdi yeni oldu. Video on dört dakika arkadaşlar. Kırpabildiğim kadar kırptım. Normalde otuz dakikada yaptım ben. Yani on beş dakikasını kırpmışım, yine iyi. Arena War'da doğuyoruz arkadaşlar. Arena War'un direkt ilk bölümünde, yani G bir bölümünde arkadaşlar boş eleciniz olacak. Yani garajlarında değil de direkt Arena War'da ilk garajında boş eleci olacak arkadaşlar. Ne kadar çok kopyalamak istiyorsanız bunker'ınızın, kamyonunuzun arkasında şeyiniz olacak, kopyalayacağınız arabanız olacak arkadaşlar ve Night Club'ın ilk kısmında da bedava eleci olacak arkadaşlar. Buradan options'unuza geliyorsunuz. Bu matchmaking'i closed yapıyorsunuz arkadaşlar. Matchmaking'i kapatıyorsunuz. Yani online gelip buradan üst kata çıkıyorsunuz. Arena War'dan üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan sağ tık yapıyoruz. R bire basıyoruz. Televizyona geçiyoruz. Buradan üçgene basıyoruz. Burası geliyor arkadaşlar menü. Buradan criminal'e giriyoruz. Çıkıyoruz. Jobs, Play Jobs, Rockstar, Created, Mission, Sena Job diyoruz arkadaşlar. Bu sarı ekran böyle kalıyor. Ben burayı biraz hızlı yapmışım. Burayı çok denedim çünkü ben. Burası böyle kalıyor arkadaşlar. Leaderboard'u açıyorsunuz oradan televizyona gelip üçgene basıp leaderboard'u açıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan quit diyorsunuz. Adamınız gözükmüyor bakın. Adam gözükmüyor arkadaşlar. Adamınız gözükmüyor. Böyle bug'a giriyor adam. Buradan aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Sağda bir tane kapı var. Şimdi arkadaşlar beni çok iyi dinlemeniz lazım. Giricin şeyi burada yani. En has yeri burası arkadaşlar. Şimdi burada X'e bastığınız zaman bak şurada free diyor değil mi? X'e bastığınız zaman arkadaşlar çok az bir zamanınız var yapmanız için. X'e basıyorsunuz, ondan sonra O'ya basıyorsunuz, kareye basıyorsunuz. Karakter seçme yeri var, yani şu sağ tarafta karakter seçme yeri çıkıyor. Michael Franklin Trevor. Sağ tarafta ay sağ aşağı analog şeyine basıyorsun, analog diyorum, tuşa basıyorsunuz. Franklin'i seçiyorsunuz veya Michael'ı, ondan sonracıma siz gitmek istiyor musunuz diyor. Hayır diyor. Ekranınız bir tuhafcık tuhaf olacak şimdi arkadaşlar. Şimdi video ile birlikte yapalım arkadaşlar. Buraya yaptığınız zaman tamam yani. Burası çok önemli.
X O kare, bak şimdi yapacağım. X O kare karakter seçme yeri Michael Franklin veya Trevor'dan birine basıyoruz. Göreve girmiyoruz. X O kare, şuradan hemen karakter seçme yeri bu ekrana geliyoruz arkadaşlar. Burada beş on saniye durduktan sonra O'ya basıyoruz. Böyle oluyor arkadaşlar ekranınız. Ondan sonracığıma buradan ileri gidiyorsunuz. Sol tarafta Sprunk, Sprunk bölümünden bir şey yapmıyorsunuz burada ama buraya geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Burada telefonunuzu açıyorsunuz. Tam buraya böyle tamponunuzu yaslayın, tamam mı? Burada telefonunuzu açın. Şu sol taraftaki Quick Job'lara girin arkadaşlar, adamınız kaybolacak. Ben de videoyu izleyip yapıyorum ya burada. Sol taraftaki Quick Job'a geliyorsunuz arkadaşlar. Bastığınız zaman adamınız böyle kayboluyor. Burada arkadaşlar yapmanız gereken sadece kolunuzu kapatmak. Onu da PlayStation'ın hızlı menü sekmesinden kapatabiliyorsunuz kolunuzu. Burada kolunuzu kapattıktan sonra arkadaşlar ekrana siyah bir tane uyarı geliyor. Kolunuz kapandı diye. Ondan sonra kolumuzu tekrardan açacağız.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Kolu kapattık arkadaşlar. Böyle siyah bir ekran geldi. Kolu bir daha açın, sonradan adamınızın geri gelmesi lazım. Ya geri gelmiyor ilk baş. Kolu açtıktan sonra direkt sağ tık yapıyorsunuz. Adamınız öyle geliyor arkadaşlar. Sprank'ı içme tuşuna basıyorsunuz. O yüzden Sprank'a tamponunuzu yasladık. Kolu açar açmaz sağ tuşa basıp Sprank'ımızı içiyoruz. Buradan arkadaşlar söylediğim garaja gidiyoruz. Burada hızlı koşabilirsiniz. Ekranımız full böyle olacak arkadaşlar geliş boyunca. Burada şu Buradan o mavi yere gidiyoruz arkadaşlar. Sol tık yapıyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Herhangi bir arabamıza biniyoruz. Gaza basıyoruz. Bizi böyle aşağıya atıyor. Ondan sonra ekranın düzelmesi için arkadaşlar topluluğunuza gidiyorsunuz. Herhangi bir arkadaşınızın üzerine katılıyorsunuz. Buradan sonrası farklı artık videonun. Topluluğa gidip herhangi bir arkadaşınızın üstüne katılıyorsunuz. Hayır diyorsunuz arkadaşlar, gitmek istiyor musunuz diye. Hayır diyorsunuz. Ondan sonra ekranımız düzeliyor. Buradan C E O'nuzdan helikopterinizi çağırıyorsunuz ve bunker'a gitmeden önce bakkala gidiyoruz arkadaşlar. Bakkaldan ee, pis varısımızı alıyoruz. Map'i açmak için arkadaşlar telefonu açıp internete giriyoruz. Options'a basıp öyle açıyoruz. Map'i açsak da bir şey belli olmuyor ama buradan dükkana gitmemiz lazım. Pis varıs almamız lazım kendimizi öldürebilmemiz için.
Pis virüsleri aldıktan sonra bunker'a gidiyoruz. Gidemiyorum. Heh. Dot dayıya omuz attık diye dayı bizi öldürüyor az daha ya. Buradan bunker'ınıza gidiyorsunuz. Kamyonunuzun arkasındaki kopyalayacağınız arabayı dışarıya çıkartıyoruz. Buradan kamyonumuzun arkasına kopyalayacağımız araba var zaten. Bunu dışarıya çıkartıyoruz. Sağ taraftaki platformun üstüne koyuyoruz arkadaşlar. on tane pis virüs almıştık ya. sekiz tanesini içip kendimizi öldüreceğiz şimdi. Arabayı buraya çektikten sonra içkilerimizi içmeye başlayabiliriz. Kendimizi öldürdükten sonra arkadaşlar burada da mükemmel bir övüş yapıyorum. <laughs> Yine helikopterimizi çağırıyoruz. Bu sefer Arena War'a gidiyoruz arkadaşlar. Secure Save'den yani C E O'muzdan helikopterimizi yine çağırıyoruz. Bu glitch arkadaşlar Night Club'sız yapılıyor. Yani sadece Arena War ve siz söyleyin Bunker'dan yapılıyor. Night Club'ınıza gerek yok burada. Buraya geldikten sonra arkadaşlar, e, Arena War'unuzun garajında B ikide boş eleciniz yoksa eleci alın çünkü onu kopyalayacağız arkadaşlar. Benim de yok. Deluxo'nun üstüne alıyorum arkadaşlar, yerim olmadığı için. Düşündüm bir iki yüz bin liraya karşı iki milyon dedim. Aldım bedava elecimi. B ikiye giriyoruz burada da. B ikiye bedava elecimizi aldık. B ikiye kopyalamak istediğiniz kadar bedava eleci koyabilirsiniz. Buraya geldikten sonra şu mavi circle'ın orada bir tur böyle bir dönüyorsunuz, tamam mı? Böyle bir dönüyorsunuz. Ondan sonra sol tıka basıyorsunuz. Ben beceremiyorum burada ama. Böyle bir tur <laughs> dönüp böyle sol tıka basıyorsunuz. Ondan sonra yine kameradan çıkıyoruz arkadaşlar. Burada ben arabamın gelmesini bekliyorum. Bedava elecimin. Yani kopyaladığımız arabalar buraya gelecek arkadaşlar. O yüzden bu garaja istediğiniz kadar ne kadar kopyalamak istiyorsanız bedava eleci alın. Ben şimdi buradan elecimin gelmesini bekliyorum. Eleci gel geldikten sonra içine bineceğiz, gaza basacağız. Bizi yine paraşütten spamlayacak dağa.
Heh, geldi. <coughs> Gaza bastıktan sonra böyle spamlıyor bizi. Daha spamladıktan sonra arkadaşlar biz yine C E O'muzdan helikopterimizi çağırıyoruz. Bakkala gidiyoruz. Pis varıslarımızı yine alıyoruz, içkiyi. Night Club'ınıza gerek yok yani. Night Club'sız hali. Başını bir daha çekmekle uğraşmadım. Çektim de yani seslendirmekle uğraşmadım. Aynısı zaten başı. Burada bunker'ımıza gidiyoruz. Helikopterimize. Bu arada bu video yayınlandıktan sonra büyük ihtimal bir saat sonra falan çekilişi açıklarım Instagram adresimden. Buraya girdikten sonra ee, ismimize biniyoruz arkadaşlar. Marşa basıyoruz, iniyoruz aşağıya, çalıştırıyoruz bir. Ondan sonra kamyonumuzun arkasından giriyoruz, önünden çıkıyoruz. Ondan sonra ismimizi kamyonumuzun arkasına sokuyoruz arkadaşlar. Kopyalamamız burada bitiyor. Evet ama e, oyun kaydetmiyor arkadaşlar. Burada kaydetmesi için birazcık daha şey yapmamız lazım. Burada arabamızı indiriyoruz arkadaşlar. Bir daha kopyalamak isterseniz arabanızı buraya yine çekin. Ondan sonra kendinizi yine öldürün arkadaşlar. sekiz tane içtikten sonra kendinizi yine öldürün. Ondan sonra arenanıza geri gidin arkadaşlar. Arabanız orada kopyalanmış bir şekilde duracak. Devam etmek istiyorsanız ki eğer ki hileyi baştan yapmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Bir daha oradan kameradan bir tur atıp kameraya girdikten sonra çıktıktan sonra bedava aracımıza binip gaza bastıktan sonra arkadaşlar yine aynı şekilde pis virüs alarak bunker'a gidip de kopyalamamızı yapabiliriz. Başını yaptıktan sonra devam ettirmek çok kolay arkadaşlar. Buradan yapmak isterseniz bir daha kamera işini yaptıktan sonra arabanıza binip aynı şeyi bir daha tekrarlayabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.